Bir cinayet vakasını soruşturuyoruz. 5 ölü. Rus restoranında.
Aa evet, televizyonda izlemiştim. O akşam ben de oradaydım.
Öyle mi?
Evet, <laughs> olmasam buraya gelmezdiniz.
Doğru. Müşterilerin o akşam şüpheli bir şey görüp görmediklerini kontrol ediyoruz.
Hatırladığım kadarıyla hayır.
Neden özellikle o restoranda yediğinizi sorabilir miyim?
Piroski'yi severim.
Evinize yürüme mesafesinde kaliteli Rus restoranları var.
Hı?
Hepsinde Piroski olduğunu tahmin ediyorum.
Aa, <laughs> bir arkadaşımla buluşacaktım. Bu onun fikriydi.
O halde kendisiyle
Bakın, Sheila Sanders. Ancak size yardımcı olamaz zira orada değildi. Kızı ateşlenmişti.
çok kalmadınız mı?
Saatime bakmadım, bilmiyorum.
Anlıyorum. Tamam. İşbirliğiniz için sağ olun.
Rica ederim.
Acaba bu kızı tanıyor musunuz?
Evet, ben bilemiyorum. Nereden tanıdığımı çıkaramadım. Ne oldu ona?
Düşüp boynunu kırdı.
Öyle mi?
Sizi arayacağım.
Bir kart bırakmak istemez misiniz memur?